Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere doğal taşlardan bahsetmek istiyorum. Natürel, kristal de deniyor bunlara. Mineral denebiliyor. Kristal, mineral ya da doğal taş oluşumlar. Ben kendim çokça kullanıyorum evimde. Hemen hemen her çeşit doğal taştan, kristallerden var evimde. Takı olarak da çok severek kullanıyorum. Bileklik olsun, kolye olsun. Bazen kendim yapıyorum bunları boncuk halinde alıp. Bazen hazır formlarda alıyorum. Hemen hemen çoğu doğal taş çeşidinden vardır bende. Yani bunu 20-25 senedir çok meraklıyım bu doğal taşlara. Bu yüzden sizinle de bilgilerimi paylaşmak istedim. Özellikle kendi kullandığım taşları ya da hangi taşlar hangi taşlarla kombine edilmeli ya da edilmemeli. Çakralarımız için işte çeşitli meditasyon çalışmalarında, melek çalışmalarında taşları nasıl kullanabiliriz? Bu gibi bilgiler vermeye çalışacağım. İlk videomda size obsidyen taşından bahsetmek istiyorum. Evet, elimde de iki parça var gördüğünüz gibi siyah obsidyen taşı. Aslında bu kendisi bir taş değil. Cam. Evet, cam bu. Lav camı. Volkanların püskürtmesiyle oluşan lavların donması sonucu camlaşıyor lavlar. Böyle bir taş formu alıyor. Çok eski zamanlardan beri antik uygarlıklarda da oldukça kullanılmış bir doğal taş, doğal bir mineral çeşittir obsidyen taşı. Siyah renkte olabiliyor, kırmızı renkte olabiliyor. Bende siyah formu var. Kar taneli obsidyen olabiliyor. Onu başka bir videoda paylaşacağım size. O da farklı bir obsidyen çeşidi. Bu bendekiler siyah obsidyen. Ben bunları evimi koruması amacıyla, evdeki negatif enerjileri koruması için evde bulunduruyorum. Tabii arada doğal taşlarınızı temizleme çalışmalarınızı da yapmanız lazım, temizlemeniz lazım. Onları da başka bir videoda anlatacağım. Taşlar nasıl temizlenir, nelere dikkat etmeliyiz. Ve şimdi siyah obsidyenden biraz bahsedelim. Ülkemizde de bolca bulunuyor bu siyah obsidyen. Özellikle bu volkanik alanlarda. Ben bunu Nevşehir, Ürgüp'ten almıştım. Volkanik alanlarda bolca bulunuyor. Takı olarak da bulunabiliyor. Takı formları da var obsidyen taşının, kolyesi, işte bilekliği. Bende de var onlar. Takı olarak da vücudunuzda kullanabilirsiniz. Böyle evinizde de bulundurabilirsiniz. Bu ne işe yarıyor derseniz, obsidyen taşı çok kuvvetli bir negatif enerji emici. Çok hızlıca vakum şeklinde negatif enerjiyi, kötü enerji, artık enerjiyi alıp temizleme özelliği var. Çok hızlı hareket eder. Zaten hissedebilirsiniz de bu taşları, mineralleri biraz böyle elinize tutarak şifa çalışmalarını da yapıyoruz. Hissetmeye çalışabilirsiniz.
Evet, çok hızlı bir negatif enerji temizleyicisi dedik. Onun dışında siyah obsidyen taşının özelliği hem temizleme özelliği var çok hızlı bir şekilde negatif enerji hem de koruma bir alan oluşturuyor. Sizin alanınızı, auranızı ya da işte evinizi negatif enerji, kötü enerjiden koruyor. Hiçbir şekilde alanınıza giriş olmuyor. Giriş çıkışları kapatıyor. Bu açıdan da yani iki fonksiyonu var. Hem negatif enerjiyi, kötü enerjiyi hızlıca temizliyor. Bütün o çakralarınızdan, meridyenlerinizden, bedeninizde çalışırken tabii bu taşları bedenin üzerine de böyle çakraların üzerine de yerleştirerek kullanabilirsiniz. Takı formunda kullanıyorsanız zaten bedene temas ediyor. Bileklik olsun, işte kolye olsun, bedeninize temas ediyor. O şekilde bedenizdeki, bedene temas ettiğinde bütün bedendeki negatif enerjiyi, meridyenleri, çakraları temizliyor hızlıca. Aynı zamanda dediğim gibi alanınızı koruyor, auralarınızı, çakralarınızı. Dış etkenlere karşı tamamen bir koruma etkisi var. İki türlü fonksiyonu var yani bu taşın. Camın aslında lav camı demiştik camın. Diğer bir özelliği de bu tip siyah taşlar topraklama sağlar arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde aşağı doğru, enerji akışını aşağı doğru yönlendirir siyah taşlar. Bu siyah obsidyen taşı da çok kuvvetli bir topraklama özelliği var. Aşağı doğru, yani bütün o meridyen ve çakralarınızdaki enerji akışını aşağı doğru kök çakranıza ve ayak çakralarınıza doğru hızlıca iter. Oradan dünyanın merkezine köklenmenizi, topraklanmanızı sağlar. Çok kuvvetli bir topraklayıcı taştır. Mesela ayak tabanlarınızın altına koyarak çalışabilirsiniz ayak çakralarınıza. Hızlıca ayak çakralarınızı açıp topraklama sağlar. Gene kök çakranıza da aynı şekilde etki eder. Vücudunuza temas ettirecekseniz eğer. Yani bunu elinize tutarak da, niyet ederek de topraklanmaya, işte negatif, kötü üzerindeki kötü enerjileri dünyanın merkezine atmaya, ayak ve kök çakralarından hızlıca topraklanıp bütün üzerindeki kötü enerjiyi dünyanın merkezine doğru akıtmaya niyet ediyorum diyerek de, niyetle de zaten her şeyin başı niyet. Daha önce de söylemiştik. Niyetle de çalışabilirsiniz, çalıştırabilirsiniz taşları. Kodlayabilirsiniz, yani taşları kodlayabilirsiniz. Kodlamak gerekiyor. Evet, çok kuvvetli bir topraklama özelliği var. Zaten kendisi de bir lav camı olduğu için dünyanın merkezinden o lavların camlaşması oluştuğu için kendisi zaten dünyanın merkezinden çıkıyor. Biz de zaten bu enerji çalışmalarında dünyanın merkezine doğru köklenme, topraklanma çalışmalarını yapıyoruz. Şimdi artık enerjilerimizi, kötü enerjilerimizi dünyanın merkezine akıtmaya niyet ediyoruz. Bu yüzden de kendisi zaten dünyanın merkezinden çıktığı için, lav camı olduğu için çok kıymetli, topraklama sağlar. Çok keskindir. Bakın bir bıçak gibi çok keskin oluyor. Eski zamanlarda çeşitli formlarda bıçak olarak ameliyatlar bile yapılmış bununla. Bıçak olarak kullanılmış. Çok keskin. Ben vitrinde bulunduruyorum. Çocuklara dikkat ediyorum çünkü ellerine vermiyorum çocukların. Keskin gerçekten cam gibi olduğu için ve bıçak kadar keskin.
Bu Game of Thrones dizisini de izlediyseniz orada da mesela akgezenleri, işte kötü varlıkları bu siyah obsidyen taşından yapılan bıçaklarla öldürüyorlardı. Siyah obsidyeni kullanıyorlardı. Gerçekten bence bu siyah obsidyen her evde bulunması gerekiyor. O evin tüm negatif enerjisini alıyor. Özellikle mesela evinize istemediğiniz bir misafir gelebilir. Açıkta bulundurun o anda. Alanınızı korur, evinizi koruma özelliği sağlar. Gene dediğim gibi takı olarak üzerinize taşıyabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var bu siyah obsidyen taşında. Şimdi çok hızlı şekilde negatif enerji emdiği için takı olarak bu şekilde kullanmaktan bahsetmiyorum. Evinizde bu şekilde dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz ara ara taşı temizlemek şartıyla, ama takı olarak kullanacaksanız mesela kolyedir, bilekliktir. Çok uzun süre mesela günlerce hep aynısını takmak, hep aynı siyah obsidyeni günlerce, günler boyunca takarsanız ya da çok fazla mesela hem kolyesidir, hem bilekliği, hem yüzüğü, işte hem küpesi aynı anda çok uzun süre temas ederse, yani vücudunuza temas şeklinde takı olarak kullanıyorsanız bu siyah obsidyen taşını çok hızlı bir şekilde negatif enerji emdiği için ciltte suyu da emdiği ve cildi hızlı kurulaştırdı. Bu yüzden erken yaşlanmaya, ciltte özellikle kırışıklıklara sebep olabileceği düşünülüyor. Bu yüzden çok uzun süre günler boyunca peş peşe peş peşe siyah obsidyen taş takmanızı önermiyorum. Aralıklı takılabilir. Mesela bir gün takarsınız, birkaç gün ara verirsiniz. Daha sonra tekrar bir aralıklı kullanabilirsiniz. Ya da hepsini aynı anda bir sürü siyah obsidyen bileklik, işte bir sürü siyah obsidyen kolye aynı anda takmanızı önermiyorum. Özellikle bu siyah obsidyen taşı tek olarak, takı olarak kullanılacaksa tek başına kullanılması daha etkili olduğu söyleniyor ama tabii taşların kombinasyonları da var. Kombinasyonları da başka bir videoda anlatmak istiyorum. Hangi taşları hangi takılarda nelerle kombine etmeliyiz ya da etmemeliyiz. Birbirlerine zıt etkileri olabiliyor bazı taşların. Ama siyah obsidyen gerçekten çok güzel bir taş. Evinizde tabii böyle bir takı olarak kullanmadığınız zaman evinizde böyle durduğunda herhangi böyle bir yaşlanma etkisi olmuyor. Dediğim sadece takı formda sürekli peş peşe kullanılması. Yoksa ben kendim de çok sık kullanıyorum siyah obsidyeni takı olarak. Çünkü gerçekten negatif enerjiyi hem emiyor hem çok hızlı bir topraklama sağlıyor. Hem koruma sağlıyor. Negatif özellikle bir ortama gittiğinizde sizi alanınızı, auranızı tamamen koruyor. Dış etkenlere karşı kapatıyor. Çok etkili bir taş. Kullanıyorum takı olarak da. Evimde de bulunduruyorum. Ama dediğim gibi biraz taşları bilinçli kullanmak lazım. Dikkat etmek gerekiyor. Çok bilinçsizce taş kullanımına karşıyım ben. Bunlar gerçekten doğadan bize birer hediye. Yani çok güzel, bakar mısınız şu parlaklığına, siyahın bu video kalitesi biraz düşük olabilir ama gerçekten çok güzel bir şekilde parlıyor. Simsiyah. Cam zaten. Evet. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere başka bir videoda.